Mahallemizin en büyük eksikliği de başkanımız sayesinde giderilmiş oldu. Sayın Belediye Başkanımız İbrahim Pilavcı'ya canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun. Biz hizmetlerinden memnunuz. Allah da ondan razı olsun.
Allah razı olsun başkanım. Eserin var her yerde dedim. Çok sağ ol dedim.
Allah razı olsun, İbrahim Pilavcı'nın eseri en güzel eksikliğimizi giderildi. Nice daha gelecek yıllarda belediye başkanı olmasını temenni ederiz.
Belediye Başkanımız olmak üzere Sayın Muhtarımız Mustafa Çiğdem ve diğer ekip arkadaşların hepsine sonsuz teşekkürler ediyoruz.
E, köyümüzde unutulmayacak bir eser oldu.
Belediye Başkanımız İbrahim Pilavcı'ya sonsuz teşekkürler ederim.
Güzel günler görecek genç, ihtiyar ve çocuk.
Sizin için çalışıyoruz.